Merhaba arkadaşlar, ben Antakya Belediyesi Eğitim Biriminden Aslı Görbil. Bugünkü geometrideki konumuz açıortay bağıntıları arkadaşlar. Bu bağıntıları çok iyi anlamanız, çok iyi öğrenmeniz gerekiyor. Lütfen dikkatle videomuzu izleyin. Evet, öncelikle hani eski bir bilgidir ama bundan başlamamız gerekiyor. Açıortay kavramını, açıortayın neler yapabileceklerini bilmemiz lazım arkadaşlar. Açıortay neydi? Bir açıyı iki eş parçaya ayıran ışına biz açıortay doğrusu diyorduk. Gördüğünüz üzere açıyı iki eşit parçaya ayırmış. Biz buna alfa açısı dersek burası da iki eşit parça olduğuna göre alfa açısı diyebiliriz. Bunun iki tane önemli özelliği var arkadaşlar. Açıortay doğrusu üzerindeki herhangi bir noktadan açının kollarına indirilen dikmeler birbirine eşittir. Açıortay doğrusu üzerinde herhangi bir M noktası seçtim. Bu M noktasından açının her iki koluna indirdiğim bu dikmeler arkadaşlar birbirine eşit olmak zorundadır. Yani buraya biz H dersek burası da yine H kadar olmak zorundadır. Başka bir nokta seçelim. Gelin şuradan şöyle bir T noktası seçelim. Ya da buraya K diyelim biz. K verilmiş mi? T de verilmiş, K da verilmiş. Ne kaldı? P noktası olsun. P noktasından kolun birine indiğimiz dikme, diğer kola ineceğimiz dikmeye de yine eşit olmak zorundadır arkadaşlar. Biz buraya H bir diyecek olursak burası da H bir kadardır. Evet. Aynı zamanda kollar da birbirine eşittir. Ha, bu kollardan kastımız dikme ayaklarının değdiği noktalara kadar, yani buradan şu kola kadar birbirine eşittir arkadaşlar. Diyelim ki şuraya S dedik, şuraya da N dedik. O halde O S kolu O N koluna eşit olmak zorundadır. Aynı zamanda şu kolda buraya eşittir. Yani aynı noktadan indiğimiz dikme ayaklarının değdikleri noktalardan bahsediyor arkadaşlar. Evet, bu iki özelliği sorular üzerinde çok kullanacağız. Aman ha, unutmuyorsunuz. Açıortay doğrusu üzerinden indiğimiz dikmeler birbirine, kollara indiğimiz dikmeler birbirine eşit ve o kollar da birbirine eşit olmak zorundadır. Evet, bir açıortayın bir özelliği daha, üçgende kullandığınız açıortayların kesişim noktası var. Bir üçgende iç açıortayların kesiştiği nokta O üçgenin iç teğet çemberinin merkezidir ve I ile gösterilir arkadaşlar. Evet, bir üçgende üç tane açıortay doğrusu bir I noktasında kesişir. Hatta şöyle söyleyebiliriz. İki tanesi kesişiyorsa üçüncüsünü de kesiş buradan geçmek zorundadır. Üçüncüsü de açıortay doğrusu olmak zorundadır arkadaşlar. Evet. Diyoruz ki bu üç iç açıortayın kesiştikleri şu I noktası iç teğet çemberin merkezidir. İç teğet çember biliyorsunuz ki kenarlara teğet çiziliyor. Teğet bir çember çiziyorduk. Biz buna iç teğet çember diyorduk. İç teğet çemberinde aynı zamanda merkezidir. İç teğet çemberinin yarıçapını da şöyle R şeklinde gösterebiliriz arkadaşlar. Lütfen bunun devamı şeklinde düşünmeyin. Çünkü eşkenar üçgense devamı olur veya ikizkenar üçgense tepeden indirdiğimizin devamı olur ama çeşit kenar bir üçgense şöyle kırıklı bir yapı olduğunu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Şuradan da yarıçap çekebiliriz. I noktası iç teğet çemberin merkezidir. Evet, devam edelim. İki tane açıortay teoremimiz var arkadaşlar. İç açıortay teoremimiz ve dış açıortay teoremimiz. İç açıortay teoreminde hiç zorlanacağınızı düşünmüyorum. Çünkü kenarlar ve parçalar net bir şekilde belli arkadaşlar burada. Ki parça oranları belli olacak dolayısıyla hemen formüle yerine koyabileceksiniz. Evet, bakıyorum. Bir üçgende bir tane açıortay doğrusu karşı kenarı e, iki parçaya ayırır. Eş, e, açıyı ise iki eş parçaya ayırır. Bizim açıyla işimiz yok. Açıortayı gördükten sonra kenarlarla işimiz arkadaşlar ve parçalarla işimiz. Evet, kenarlar oranı parçalar oranına eşittir. Ne, neyden bahsediyor arkadaşlar? Üçgenin iki kenarının oranı yani A bölü B oranı eşitmiş parçalar oranına. Evet, parçaları nasıl belirleyeceğiz hocam? X bölü Y mi diyeceğiz, Y bölü X mi diyeceğiz? Arkadaşlar hangi kenarı önce yazdıysanız onun baktığı parçayı önce yazacaksınız. A kenarını yazdıysanız pay kısmına, A kenarının baktığı parça nedir? X. O zaman X parçasını birinci yazacağız. Yani pay kısmına yazacağız. B kenarının baktığı parçaysa Y parçası, dolayısıyla X bölü Y şeklinde yazabiliriz. Hocam tam tersini yazabilir miydik? B bölü A, Y bölü X yazabilir miydik? Yazabiliriz. Hiç sakıncası yok. Ama baktığı tam karşısında olacak. Baktığı parça tam karşısında olmak zorunda. A bölü B, X bölü Y oranına eşittir. Arkadaşlar biz bildiğimiz üzere oranlarda bir e, değişiklik yapabiliyoruz. Yer değişikliği yapabiliyoruz. Nasıldı? O da A çarpı Y eşittir. İçler dışlar çarpımı yaparsanız B çarpı X değil mi? Siz şurayı Yerde değiştirebilirsiniz. Yani Y çarpı A, B çarpı X yazabilirsiniz. Oranlar değişebilir. Hiç fark etmez. Dolayısıyla A ile Y birbiriyle yer değişebilir. B ile de X birbiriyle yer değişebilir. Bunu çok kullanacağız arkadaşlar. Evet, bakın şöyle bir orantıyı üç kere e, değiştirerek kullanabiliriz arkadaşlar. Mesela kenarlar oranı eşittir parçalar oranı diyebilirsiniz. Veya parçalar oranı eşittir kenarlar oranı diyebilirsiniz. Veya bir kenar bir parçaya, bir kenar bir parçaya şeklinde düşünebilirsiniz. Bakın burada kenarlar oranını parçalar oranını hemen yansıtacağım. Açıortayı gördüm. Açıortayın hemen şöyle ayağını belirleyin arkadaşlar. Bu bize dış açıortay teoreminde yardımcı olacak. İç açıortayda da ayağını belirliyoruz. Hemen şöyle açıortayın ayağını ok şeklinde gösterelim. Evet, üç bölü beş oranı var. Kenarlar oranı belli. O zaman parçalar oranı da üç K'ya beş K şeklindedir arkadaşlar. Evet, dedik ya kenarları parçalara yansıtabildiğimiz gibi parçaları da kenarlara yansıtabiliriz. O zaman hemen açıortayımızın ayağını belirledik. beş bölü yedi oranı var. O halde buraya beş M bölü yedi M diyebiliriz. Kenarları, parçaları bu kez kenarlara yansıttım. Bakın buradaysa hani dedik ya üç farklı şekilde görmeye çalışacağız o orantıyı. Buradaysa bir parça bir kenar verilmiş. Bir parça bir kenar, bir parça bir kenar. Dolayısıyla burası iki katı kadar görüyorum hemen. bir bölü iki oranı var. Şöyle de görebilirsiniz. O zaman buraya ne diyeceğiz? N bölü iki N diyeceğiz. Yani bir bölü iki oranını burada da koruyacağız arkadaşlar. Evet, bu üç şekli kenarlar oranı eşittir parçalar oranının üç farklı yorumunu unutmayın arkadaşlar. Evet, diyoruz ki eğer bizden açıortayın kendisi istenirse, açıortay uzunluğu istenirse de bunun formülü de n kare eşittir. Yani açıortayın uzunluğunun karesi eşittir. Kenarlar çarpımı eksi parçalar çarpımı. Kenarlar neydi? A'ya B'ydi. Eksi parçalar neydi? X'e Y. Aynen formülümüz bu şekilde arkadaşlar. Kenarlar çarpımı eksi parçalar çarpımı. Türkçesinden ezberleyin. Daha kolay gelecektir size. Evet, hemen öğrendiklerimizi örnekler üzerinde uygulayalım. İlk örneğimizde ne diyor? A B'yi altı santimetre, A C'yi sekiz santimetre, B C'yi de yedi santimetre vermiş. Buna göre kenar ortay, pardon açıortayın uzunluğunu istemiş bizden. Açıortayın hemen ayağını belirledik arkadaşlar. Evet, bakıyorum altı bölü sekiz oranı var. Dolayısıyla altı bölü sekiz sadeleştirecek olursak üç bölü dört oranına eşit. O halde üç K'ya dört K diyebilirim. Burası üç K kadar, burası dört K kadar. E toplamı yedi K eşittir yedi santimetre ise her bir K'ya bir santimetre düşer arkadaşlar. Demek ki şurası üç, Şurası da dört santimetre. Kenarlar belli, parçalar belli. Bizden istenilen açıortayın kendisi. Açıortayın neydi formülü arkadaşlar? N kare eşittir. Buraya n diyecek olursak n kare eşittir. Kenarlar çarpımı eksi parçalar çarpımıydı. Dolayısıyla kenarlar neydi? altıya sekiz, altı kere sekizden kırk sekiz, eksi parçalar çarpımı üç ve dört. üç çarpı dörtten on iki yapar. kırk sekiz on iki giderse otuz altı eder arkadaşlar. Biz neyi bulduk? N kareyi bulduk. N kare otuz altı ise n eşittir altı santimetre diyorum. Soruyu da bitiriyorum. Evet, devam edecek olursak yine bir açıortay verilmiş. Hemen açıortay, iç açıortay olduğu için hemen ayağını belirleyin. Bunu e, arkadaşlar dış açıortay teoreminde göreceksiniz. O ayağının belirlenmesi çok önemli bir özellik aslında. İç açıortayda da dış açıortayda da şöyle çizeceğiniz bir ok size bir şey kaybettirmez. Çok şey kazandıracaktır, emin olun. B N'yi bir santimetre, N C'yi de iki santimetre vermiş. Az evvel kenarlar oranını parçalara yansıtmıştık. Şimdi ise parçalar oranını kenarlara yansıtacağız arkadaşlar. bire iki oranı var. Dolayısıyla buraya A diyecek olursam buraya da iki A derim. bire iki, bire iki şeklinde. Evet. Bizden istenilen A B. Bu bir dik üçgen aynı zamanda. Dik üçgen varsa Pisagor'u kullanabilirsiniz. Bizden istenilen A B neresi? Yani A kenarı. O halde dik üçgenden Pisagor teoremini hemen uyguluyorum. A'nın karesi artı şurası üç santimetre, üçün karesi eşittir iki A'nın parantez karesini. Dolayısıyla buradan A kare artı dokuz eşittir dört A kareye. Karşıya atacak olursak kaldı üç A kare. üç A kare eşittir dokuz ise sadeleştirin, şurası üç kaldı. A kare eşittir üç santimetre. Burada A eşittir kök üç santimetredir arkadaşlar. Bizden istenilen de zaten A olduğu için kök üç der yapıştırırız. Evet, anlaşıldı mı arkadaşlar? Kenarlar oranını parçalara yansıtabildiğimiz gibi parçaları da kenarlara yansıtabiliyoruz. Bir kenar bir parçaya da hemen örneklerimizde bakacağız arkadaşlar. Evet, örneklerle devam ediyorum. Bu soru, e, konuyla ilgili çok örnek çözerseniz çok faydanız olacaktır. Açıortay konusu köklü bir konu arkadaşlar. Bilmeden e, Ya formülleri bilmeden olmaz zaten, ezberlemeden olmaz. Gördüğünüz üzere. Evet, A B C üçgeninde iki tane açıortay verilmiş. Demek ki iki tane oran bulacağım ben. Bunları mutlaka kullanacağım. Bir de A K'nın üç katı, pardon K N'nin üç katı A K'ymış. Yani buraya K diyecek olursam buraya üç K diyeceğim. K N K kadar ise A K üç K kadarmış. Evet. Parçalar oranını vermiş. Önce şurayı kapatacak olursanız parçalar bire üç oranı net bir şekilde görünüyor arkadaşlar. Evet, bire üç oranı, o zaman buraya A diyecek olursak A'ya yirmi dört oranına eşit. O halde yazalım. Kenarlar oranı eşittir parçalar oranından üç K'ya K. Önce parçaları yazdım. Fark etmez. Siz isterseniz önce kenarları yazabilirsiniz. üç K'ya karşılık neresi bakıyor? yirmi dört bakıyor. Dolayısıyla üç K'nın karşısına yirmi dört yazıyorum. K'ya karşılık da A yazacağım. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak üç A eşittir yirmi dört birimden A eşittir sekiz birim olur arkadaşlar. Hemen A gördüğüm yere şöyle A'yı sekiz yaparsam herhalde anlarız. Yazdık. Evet, diğer açıortaya bakıyorum şimdi. Şu açıortayın da hemen ayağını belirleyeyim. Diğerini belirlememiştim. Şunu da yazalım. Evet, diğer açıortaya bakıyorum. A B C üçgeninin A köşesinden inen açıortaya bakıyorum. Evet, on sekize yirmi dört, yani kenarlar oranı belli arkadaşlar. Parçanın biri var, diğeri yok. Hemen şuraya da Y diyelim. Hemen bulabiliriz. on sekiz bölü yirmi dört oranı eşittir diyorum. on sekize karşılık hangi parça bakıyor? Y parçası bölü yirmi dörde karşılık da sekiz parçası bakıyor arkadaşlar. Bölü sekiz dedim. İçler dışlar çarpımı, öncelikle bir sadeleştirme yapalım. Şurası üç. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak üç y eşittir on sekiz santimetre, y eşittir altı santimetre diyoruz arkadaşlar. Bizden istenilen B C'nin tamamıydı. Burası altı, burası sekiz. Demek ki on dört santimetre istenmiş bizden. Evet, hemen geçelim diğer soruya. A B eşittir A C. A B eşittir A C. Bir ikizkenar üçgen. Açıortay. Tepeden açıortay inmiş. Onun devamı hem yükseklik hem kenar ortaydır. İki alana iki bedava. Bakalım kullanacak mıyız bilmiyorum. E N'yi üç santimetre vermiş. E N neresi? Şurası üç santimetre. N C'yi de beş santimetre vermiş. Biz açıortay konusunda olduğumuz için oradan devam edelim arkadaşlar. Şöyle kapatacak olursam. Parçalar oranı belli. üç bölü beş. O halde buraya üç K diyecek olursam buraya da beş K diyeceğim. İkizkenar da bu üçgen. Dolayısıyla burası beş K ise, A C beş K ise burası da beş K olmalı. Demek ki kaldı buraya iki K.
Evet, bizden istenilen nedir? A N. A N neresi? A N. Evet, açıortayın kendisinin uzunluğunu istemiş. Nereden bulacağız? Hemen şu dikliği kullanmadık arkadaşlar. Şuradaki dik üçgeni görmenizi istiyorum. Bakın üç K, beş K var. Ne yok o zaman? dört K yok. Demek ki dört K eşittir. Şuranın tamamı dört K olmalı. Yani sekiz birim. Buradan K eşittir iki olur arkadaşlar. Dolayısıyla burası on, burası ise altı. Yani altı, sekiz, on üçgeniymiş. altı, sekiz, on üçgeninde kenarlar belli, parçalar belli. Bizden istenilen A N'ye hemen açıortay olduğu için N dedim. Neydi? Açıortay uzunluğu N kare eşittir. Kenarlar çarpımı eksi parçalar çarpımıydı. Kenarların çarpımı altı çarpı on eksi parçaların çarpımı ise üç çarpı beş. Dolayısıyla altmış eksi on beşten kırk beş. Biz n kareyi bulduk. N eşittir o halde kök kırk beş diyorum. kırk beşte dokuz kere beşten üç olarak dışarıya çıkar dokuzumuz. Dolayısıyla üç kök beş santimetre olur arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz dış açıortay teoremiyle. Evet arkadaşlar, iç açıortay teoremi daha kolay demiştik. Neden? Kenarlar belli, parçalar oranı net bir şekilde parçaladığı kenar, daha doğrusu net bir şekilde görünüyor. Fakat burada kenarımız uzantısını parçaladığı için şu açıortay doğrusunun kenarın kendisini değil uzantısını parçalıyor arkadaşlar. Evet, çok kolay bir formülle öğreteceğim yine bunu. Türkçe bir şekilde ezber yapacağız arkadaşlar. Yine kenarlar oranı parçalar oranına eşit. Fakat burada kenarlar ve parçaları bulmak mesele. Onun için ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir sloganımız var. Sloganımız şu: açıortayın ayağına gideceğiz arkadaşlar. Hangi kenardan tutarsanız tutun. Bakın şimdi açıortay dış açıortay olduğu için dolayısıyla üçgenin dışında kalacak. Yani şu A B C üçgenini belirlemeniz lazım öncelikle. Yani ilgileneceğimiz bizim A B D üçgeni değil. A B D üçgeni olsaydı iç açıortayla ilgileniyor olurduk. Bizim ilgileneceğimiz A B C üçgeni ki açıortayımız dışarıda kalsın, dış açıortay olsun. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Şimdilik öncelikle yapacağımız şey A B C üçgenini belirledikten sonra kenarlarımız nedir? A'ya B. O zaman birinci kenarımız A, ikinci kenarımız B olsun. Karşılığında hangi kenar hangi parçaya bakıyor bunu bulabilmek için sloganımızı kullanıyoruz. Kenardan tut, açıortayın ayağına git. Kenardan tuttum, açıortayın ayağına gidiyorum. Birinci parçamız X artı Y parçasıymış. Şu kat ettiğimiz mesafe parçamızı belirliyor arkadaşlar. Kenardan tut, yani B'den tutacağız bu kez. Açıortayın ayağına git. Demek ki ikinci parçamız da Y. O zaman şuraya birinci parça diyelim.
Şuraya da ikinci parça diyelim. Anladınız mı şimdi arkadaşlar? İç açıortayda bunlar içten kestiği için, içten böldüğü için e, net bir şekilde parçalar belliydi. Fakat dış açıortayda kenarın uzantısı kesilir. Dolayısıyla birinci ve ikinci parçayı açıortayın ayağına giderek belirleyeceğiz arkadaşlar. Evet. Buradan n kare, yani açıortay uzunluğu bu sefer parçalar çarpımı eksi kenarlar çarpımı. Neden? Parçalar uzantıda olduğu için bu kez daha çarpımları yüksek olacak. Dolayısıyla negatif çıkmaması için parçalar çarpımından kenarlar çarpımını çıkartıyoruz arkadaşlar. Parçamızın biri neydi? X artı y kadardı. Çarpı ikincisi y kadardı. Eksi diyorum. Kenarlarımız değişmedi. A çarpı B kadar. Evet, bu iki formülü kullanarak dış açıortay teoremini öğreneceğiz arkadaşlar. Dış açıortayların kesişim noktası ise dış teğet çemberin merkezidir. Bu da bir dipnot bilgi. Lütfen bunu da öğrenmeden geçmeyin. İç açıortayların kesim noktası iç teğet çemberin merkeziydi. Dış açıortayların kesişim noktası da dış teğet çemberin merkezidir. Evet. Devam ediyorum arkadaşlar. Yine bir dış açıortay verilmiş bize. Hemen öncelikle ayağını belirliyoruz. Burada ayak önemli. Ayağını belirledikten sonra üçgenimizi belirliyoruz. A B C üçgeni gördüğünüz üzere üç ve iki olarak kenarlar oranı verilmiş. O zaman diyorum ki kenarlar oranı bir, bir iki e, soruda formülü yazın ki ezberlemeniz kolay olsun arkadaşlar. Kenarlar oranı parçalar oranına eşittir. Dolayısıyla üç bölü iki oranından bahsetmiş. üçten tutacağız, açıortayın ayağına gideceğiz. üçten tut, açıortayın ayağına git. Burayı bilmiyoruz. Y dedik. üç artı y kadar birinci parçamız. ikiden tut, açıortayın ayağına git. iki e, santimetrelik kenarımızdan tutuyoruz. Açıortayın ayağına gidiyoruz. Demek ki y. Buradan içler dışlar çarpımı yapacak olursanız üç y eşittir altı artı iki y eder. iki y'yi karşıya gönderdim. Y eşittir altı santimetredir arkadaşlar. Bizden istenilen A, yani açıortay uzunluğu istenilmiş. Şurayı bulduk. altı santimetre. Neydi? Açıortayın kendisi A kare eşittir. Bu sefer parçalar çarpımı eksi kenarlar çarpımıydı. Parçaları çarp eksi kenarları çarp. Evet, parçalar çarpımı parçanın biri üç artı y, diğeri y kadar, unutma. üç artı y dediğimiz şey üç artı altıdan dokuz çarpı y dediğimiz şey de altı idi. dokuz kere altı eksi kenarlar çarpımı üç kere iki.
O da eşittir diyorum. dokuz kere altı elli dört. Eksi ne olacak arkadaşlar? altı. Cevabımız kırk sekiz. Yani biz A kareyi bulduk kırk sekiz. A eşittir arkadaşlar kök kırk sekizden. O da ne olur? üç kere on altı dört kök üç. Buradan A, özür dilerim, A'ydı. A dört kök üç birim kadarmış. Evet. Şekli her zaman sağ tarafa yatık vermeyebilir. Sol tarafa yatık olduğunda da bizim için hiçbir şey değişmez. Yapacağımız şey açıortayın kenardan tutup açıortayın ayağına gitmek olacak arkadaşlar. Şimdi üçgenimiz A B C üçgeni. Onu belirledik. A B C'nin kenarları oranı belli. dört bölü beş. dörtten tut açıortayın ayağına git. Ne görüyoruz? X'i görüyoruz. Bölü. beşten tut açıortayın ayağına git yapacağız. Dolayısıyla şurayı hemen dik üçgen dört beş var. Demek ki üç dört beş üçgeni burası. üç birim diyorum. O halde beşten tutup açıortayın ayağına gidecek olursak üç artı x yazmamız gerekiyor. İçler dışlar çarpımı yaparsanız beş x eşittir dört x artı üçten. Buradan x eşittir üç birim olur arkadaşlar. Bizden istenilen de zaten o. Evet arkadaşlar, farklı örneklerle devam ediyoruz. Şurada hemen bir dipnotumuz var, okuyalım. Bir iç açıortay ile bir dış açıortayın arasında kalan açı doksan derecedir diyor. Şöyle arkadaşlar, burası zaten A diyecek. Şuraya da A diyecek olursak, buraya B B diyecek olursak arkadaşlar burası doğru bir açıydı. Doğru açının özelliği de yüz seksen derece oluşuydu. iki tane A artı iki tane B'nin toplamı yüz seksen derece ise dolayısıyla A artı B toplamı doksan derece olur. A artı B toplamı dediğimizde iki tane açıortayın ortasında kalan şu açının doksan derece olduğunu yazmış bize. Evet. Bu da bir dipnot bilgi olsun. Evet, buranın doksan derece olduğunu bilmemiz gerekiyor. Aynı şekilde bu soruda da devam edeceğiz. B D dört santimetre, burayı dört vermiş. D C'yi de üç santimetre vermiş. Gördüğünüz üzere iç açıortayın ayağını hemen şöyle belirleyecek olursak üç bölü dört olarak vermiş parçalar oranını. O halde buraya ben dört K, buraya da üç K diyebilirim. C E'yi istemiş bizden. C E neresi? Şurası. Hemen X diyelim arkadaşlar. Bakın kenarlar oranı hatırlarsanız iç açıortay teoreminde de dış açıortay teoreminde de aynıydı. Kenarlar değişmez zaten. Açıortayın biri içe, iç kısımdaysa iç açıortay, dış kısımdaysa da dış açıortay diyoruz. O halde kenarlar oranını hemen üç bölü dört veya dört bölü üç şeklinde yazabilirim. dört K bölü üç K yazıyorum.
Dış açıortayın ayağını belirliyorum arkadaşlar. Dış açıortayın ayağına gidecektik. dört K'dan tut, dış açıortayın ayağına git. Ne görüyoruz? yedi artı x görüyoruz. Bölü üç K'dan tut bu kez. Açıortayın ayağına git. Burası da x kadar. K'lar sadeleşti. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak dört K eşittir diyor, pardon dört x eşittir diyorum. yirmi bir artı üç x'ten buradan x eşittir yirmi bir santimetre olur arkadaşlar. Bizden istenilen zaten C E'de yirmi bir santimetreymiş. Evet. Aynı şekilde hemen şu örneğimize de bakıyorum. Yine bir iç açıortay, bir dış açıortay var. Artık ispat yapmama gerek yok. Ben biliyorum ki iki tane açıortay arasında kalan şu açı doksan derece. Evet, şöyle kapatacak olursam bir parça bir kenar verilmiş gördüğünüz üzere arkadaşlar. İç açıortay teoreminde bir parça bir kenar. O halde aynı şeyi bir parça bir kenar olarak diğer tarafa yansıtabiliriz. Yani ikiye dört oranını A'ya iki A şeklinde yansıtabiliriz arkadaşlar. Aynı zamanda bakın şurada dikten de dik gelmiş. Ha, bak çok güzel bir Öklit teoremi de var burada. Hatta Öklit'ten de direkt bulabiliriz. A'ya iki A'yı da yansıtabiliriz. Hiç fark etmez. Nereden isterseniz oradan devam edebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu kez şuradaki Öklit teoremini kullanmak istiyorum. Açıortayın e, içerisinde her şeyi kullanabiliriz. Bildiğimiz her şeyi uygulayabiliriz arkadaşlar. Evet, dikten dik gelmişse neydi? H kare eşittir K çarpı P şeklindeydi. Buradan H kare dediğimiz şey dördün karesi eşittir iki çarpı X. on altı eşittir iki x'ten X eşittir sekiz santimetre diyorum. Hatta gelin burada son olarak şu açıortayın, dış açıortayın da uzunluğunu bulalım. Gelin buraya da n diyelim. İsterseniz burada Pisagor yapıp bulabilirsiniz. İsterseniz de e, açıortayın kendi teoremini kullanarak da yapabilirsiniz. Gelin şurada hemen Pisagor yapalım. N kare eşittir dördün karesi artı x neydi? sekizdi. sekizin karesi diyorum. N kare buradan on altı artı altmış dört, o da eşittir seksen santimetre. Yani n kare seksen ise n eşittir kök seksenden on altı çarpı beş, dolayısıyla dört kök beş santimetre olur diyorum. Evet arkadaşlar, bir geometri sorusunu çözmenin farklı çok yöntemi vardır, çok yolu vardır. Biz açıortayı öğrendiğimiz için açıortayı da e, kenarlar oranı, parçalar oranına yansıtabiliriz. Veya burada gördüğünüz gibi Öklit veya Pisagor'da yapabiliriz. Size bırakıyorum artık tercihi. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. İyi günler.